Hocam selamun aleyküm. Bir pazartesi gününden herkese merhabalar. Bugün bir bayram gibi bir şey var. Çoğu yer kapalı, biz de okula gitmiyoruz. Evdeyiz. Şuraya göstermek istedim. Yani çok güzel bir kar yağdı. Adamlar yolun her iki tarafını, kaldırım tarafını öyle güzel temizlemişler ki. Ve burası yani şu yol ormana gidiyor. Burada doğru düzgün ev yok. Yani çok fazla insanların yaşadığı bir bölge değil aslında. Ama çok fazla insanların yaşadığı bir bölge değil. Ama adamlarda para var hocam. Yapıyorlar işte. Döşemişler parayı. <laughs> Ve buralar tertemiz yapmışlar. Bilmiyorum, bizde paralar başka yerlere gidiyor galiba. Halka dönmüyor burada. Direkt şu an tertemiz yapmışlar burayı ve bayağı da güzel yapılmış yani bence. Böyle hocam, neyse. Görüşürüz. Haftanın ilk gününden herkese merhabalar. Vlog bilmem kaç başlıyor. Sanırım 22. Bay bay. Hocam selamun aleyküm. Günaydın. Bugün günlerden salı. Uzun zaman sonra tekrar okula gideceğim. Ayın 7'si. Dün akşam yemek hazırladım. Çorba, tavuk sote, pilav. Berivanları davet ettim. Berivan, Meryem davet ettim. Bir de Gavansa'yı. Birlikte yedik, içtik. Bir de Berivan sağ olsun bana memleketten bir adet, bir paket pul biber. Bir paket. Evet hocam, bunlar önemli. Bu da çok önemli. Çok, dün akşam biraz soteye koydum. Abi özlemişim tadını. Bir adet pul biber. Bizim pul biberimiz. Karabiber, pardon, bir adet karabiber. Sabah sabah. Ve hocam son olarak bir adet isot. Bunu var ya <laughs> efsane. Mesela olsun bize turuncudan işte lokumlar, geleneksel tatlılar getirmişti ve Dubai çikolatası. <laughs> Onu da ilk defa Berivan sayesinde tattım. Buradan teşekkür ediyorum Berivan'a. Güzel bir akşam geçirdik. Hediyelerimiz de <laughs> bayağı güzel. <laughs> Sevdim bunları. Bayağı faydalı hediyeler. Berivan her zaman güzel hediyeler alıyor. Çoraptan sonra bunlar da iyiydi gerçekten. Teşekkür ederiz hocam. Bay bay. Ben de bulaşıkları yıkıp artık işe yavaş yavaş gitmeye başlayayım. Görüşürüz. <laughs> Evet hocam merhabalar. Bu hafta hiç video çektim hiç bilmiyorum, bakmadım. Şöyle küçük bir özet geçebiliriz ama. Her ay bir gün bir farklı bir ülkenin kahvaltısı oluyor. Biz de birkaç ay önce hazırlamıştık Türk kahvaltısı. Bugün de Gürcistan kahvaltısı vardı. Gürcistan kahvaltısından sonra, bugün çarşamba, Gürcistan kahvaltısından sonra saat 12.30 gibi bitiyor. Bazen 12'de. Bugün 12.30 gibi gitti. Evet, sonra bugün tıraş olacaktım. Tıraş için geldim ama randevu almamıştım. Saat 3'te var. Yarına gidebilirdim aslında da bugün tıraş olmak istedim. 3'e aldım randevu, gideceğim. Bir de abladan indirim istedim. Sağ olsun indirim yapacakmış bana. <laughs> 80 zaten şey 60'a keseceğim. Bir de geldi. Sonra dedim ki tam zaman geçirmem lazım. Ne yapayım? Şu an İskenderun'un haline geldik. Halde geçiyor burası. Kapalı bir alanda. Sigara satan yer var, et satan yer var, elbise satan yer var. Biraz da bizim çarşılara benziyor diyebilirim. Kapalı bir çarşı. Şöyle şurada milli piyango şeyi satanlar var, hırdavatçılar var böyle. Cüzdan satıyor, şemsiye satıyor. Böyle bir yerde gezmiş olduk. Fena olmadı. Sporumuza da devam ediyoruz tabii bu arada. Dün de spora gittim ama bu hafta artık gitmeyeceğim. Kendimi bayağı yordum ve saunadan sonra ölü gibi oluyorum. Böyle. Böyle biraz da buralarda hem gezeyim hem de kamera arkasında görünsün istedim. Başka anlatacağım bir şey var mı? Bilgim yok, bilmiyorum. Şöyle biraz çamaşır, işte çamaşır, suyu, diğer şeyler satan yerler bile var. Bayağı farklı farklı işletmeler varmış burada. Montlar falan filan. Böyle. Küçük bir gezi. Böyle zamanımızı harcayacağız. 1,5-2 saate de gideceğiz. Tıraş olacağız. Öyle. Görüşürüz hocam. Kendinize bakın. Bay bay. Evet hocam. Selamünaleyküm again. <laughs> Selamünaleyküm again ne abi? <laughs> Selamünaleyküm tekrardan. Tıraşımız olduk. Ablayla konuştum. Normalde bunu 80'e yapıyordu. Dedim hocam dedim gönüllüler için bir indirimimiz var mı? Dedi 60. Sana 60, senden 60 alacağım. Sağ olsun bizden 60 aldı. Tertemiz tıraşımız olduk. Gideriz biraz sakalımıza keseriz. Şuralar biraz fazla görünüyor. Neyse ama abi <laughs> şu an kestim ve şapkayı çıkarttıktan sonra hissediyorum ne kadar soğuk olduğunu. Evet şu an komple hissediyorum burada soğuğu. Yapacak bir şey yok ama. <laughs> Daha temiz görünmesi için bu gerekli ve daha güzel görünüyor bence. Evimize gidelim. Bir yemeğimiz var, yemeğimizi yapacağız. Dün tavuğu almıştım zaten. Tavuk but atacağım fırına. Tavuk but yapıp yiyeceğiz. Allah'ın izniyle. Ondan sonra Cuma günü Vuç'a gitmeyi düşünüyorum. Bakalım gidebilecek miyiz? Evet. Teşekkür hocam. Görüşürüz. Bay bay.
Abi tamam. Biz de denize girdik o gün de. Bu havada da girilmez be. Bu havada da girilmez kral. Ne yapıyorsunuz? Hava acayip soğuk ya bugün. Bir de kapalı, güneş falan da hiçbir şey de yok. Acayip soğuk. Çocuklar ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Bakacağız. Birazdan gelecekler büyük ihtimal. <laughs> Hocam selamünaleyküm. Şu an odamızdayız. Şu an çok güzel bir kar yağıyor. Böyle çekmek istedim. Bugün çok güzel bir kar var. Şöyle göstereyim. Bu arada odamıza gösterelim. Çiçeklerimiz. Alexandra'nın masası. Bizlerin takıldığı yer. Ve şöyle odamız. Tekrardan şöyle karları gösterelim. Bu arada bugün uçağa gidiyoruz. Evet hocam. Selamünaleyküm. Yine trendeyiz. Bir yolculuk yapmaya başladık. Uçağa gidiyoruz hocam. Tekrardan. Ucuz bilet bulduk ve uçağa gitmeye karar verdik. Burada yemeklerimle birlikte yola çıktık. Yeni bir heyecan, yeni bir aksiyon, yeni arkadaşlar belki, bilemiyorum. Bakalım neler yaşayacağız. Haftanın özeti bir şey var mı aklımda, onu düşünüyorum. Aslında bu hafta çok fazla çalışmadık bile. Pazartesi günü tatil, salı günü okula geldik. İlk günler falan bir şeyler. Bir yerden aldık, bir yere götürdük. Ondan sonra çarşamba zaten kahvaltıya gittik. Perşembe günü çalıştık diyebiliriz. Bugün de çok bir şey yapmadık. Normalde full aktif break yapıyorduk da bu sefer iki tane yaptık sadece. Toplantı yaptık. Bir de saat 10'da başladık. Gayet güzel bir hafta <laughs> diyebilirim. Öyle. Neyse hocam. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu arada montumu falan da yıkadım. Mis gibi kokuyor hepsi. Bu kadar kolay yıkanacağını bilmiyordum aslında. Yıkanıyormuş ama. Neyse hocam. Teşekkür ediyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Selamünaleyküm hocam. Bugün de uçtayız. Karlı bir günde mükemmel bir kar yağdı ama. Cuma günü akşam gelmiş, bir şey yoktu. Cumartesi günü işte geceye doğru yağmaya başladı. Bugün pazar. Mükemmel bir kar var. Çok güzel. Böyle bazen de oyunlar oynuyoruz. <laughs> Güzel bir kar var burada, evet, bunu söylemek istiyorum. Uzun zamandır böyle bir kar görmemiştim. Teşekkürler hocam, görüşürüz, bay bay. Evet hocam. Uçtan ayrılma zamanı geldi. Ne demiş şair? Unuttum tabii ki. <laughs> Demir alma vakti gelmişse zamandan bu gemi gider bir yerlere işte, bilmiyorum. Neyse hocam, önemli değil. <laughs> Geldim şapkaya bir su, bir tane meyveli yoğurtlu falan bir şeyler aldım. Yol için bana yeterli. Çok fazla bir şey ben sevmiyorum yolda. Hava kararmaya başladı. Saat
4'te geliyor. Tam 4 olmamış ama 4 gibi bir şey. Böyle. Şimdi gidiyorum. Aslında az önce şeydeydim, istasyondaydım ama bir şeyler almadığımı hatırladım. Su falan bazen canım istiyor. Susuyorum, boğazım kuruyor, iyi oluyor. Geldim bir su aldım, bir meyveli yoğurt. Şimdi de gideceğim istasyona, bir 15 dakika sonra inşallah trenim gecikmesiz bir şekilde gelir. Trenime binip ve giderim. Saat herhalde 10 gibi falan evde olurum. 10 gibi? Aynen. 10 gibi, 10.30 gibi falan evde olurum büyük ihtimal. Neyse hocam. Karlı bir uç gününden herkese selamlar, sevgiler. Bilmem kaç vlog. Kapatıyorum hocam. Bay bay.